Hafta reyting rekorları kıran diziler milyonlarca kişi ekran başına kilitliyor. Hikayeleriyle etkileyen, başrol oyuncularıyla hayranlık uyandıran bu dizilerde öyle bir karakter oluyor ki ekrana çıktığında sinirler bozuluyor. Hazırsanız son dönemde ekranlardan buram buram kötülük yayan, izlerken sinir sistemimizi çökerten, entrikalarıyla pes dedirten, sevilmeyen karakterler geliyor ekranlarınıza.
Okul mokul yok bundan sonra sana.
Siz artık çok oldunuz ya.
Kim haliniz lan?
Bu gözler ne kötülükler gördü. Canı yandı mı intikam almaya yemin eden Ferhunde mi dersiniz? Karizma ve kötülüğün birlikte vücut bulduğu Ercüment Çözer mi? Ali Kaptan'ın hafızamızdan silemediğimiz kötülükleri mi dersiniz? Bir ailenin paramparça olmasına neden olan Oğuz mu? Yenge Mukaddes, üvey baba Halil, en yakın dostuna ihanet eden Cengiz, daha kimler kimler? Artık görmediğimiz kalmadı derken kötülük yine sınır tanımadı. Son yıllarda yükselişe geçen dizilerde yine bizi kendilerine bağlamayı başaran entrikalarını, zekice planlarını ve bazen de trajik hikayelerini izlerken kendimizi kaptırdığımız, izlerken sinir sistemimizin çöktüğü,
Hayatta yapmam dediğim her şeyi bana sen yaptırdın.
entrikalarıyla pes dedirten,
Benim zehirim.
kötülükleriyle yaka silktiren
Bu kadın evlenemez.
o karakterler bizleri yine ekranlara kilitledi. İşte ekranların son dönemde ekranlardan buram buram kötülük yayan o karakterler. Kızılcık Şerbeti'nin Fatihi.
Çok oldunuz ya.
Allah aşkına Fatih.
Kızılcık Şerbeti'nde Doğukan Güngör'ün canlandırdığı Fatih karakteri yaptıklarıyla izleyicinin eşi Doğa'yı hamileyken aldatan ikiz bebeklerinin birinin ölümüne sebep olan.
Benim bebeğim senin yüzünden öldü.
Kızının velayetini yasa dışı yollarla almaya çalışan Fatih bir dönem adeta izleyiciyi ekran başında gerim gerim gerdi.
Ya annenin evi ya da burası. Yani kızının yanı.
Hatta Fatih karakterine seyircinin nefreti o kadar büyüdü ki çareyi Fatih'i tokatla sitesinde buldular. Sosyal medyadan hınçlarını aldılar. Fatih karakteri bir dönem durulsa da Defne ile yakınlaşma sahnesinde Doğa'yı bir kez daha mı aldatacak düşüncesiyle sinirler yeniden gerildi.
Bence bunu ikimiz de istiyoruz. Bunu ikimiz de istiyoruz.
Uzak Şehir'in Mine'si.
Hayatta yapmam dediğim her şeyi bana sen yaptırdın.
Mine sessiz ol.
Sen. Yapmayacağım.
Mine sarhoş yapma.
Her hafta izlenme rekorları kıran Uzak Şehir uzun zamandır hasret kalınan Aşiret dizisi özlemine adeta ilaç gibi geldi. Alya ve Cihan'ın arasına girmeye çalışan Mine ise saç baş yoldurtmaya devam ediyor. Mine'nin tek taraflı aşkı için yaptıkları seyirci tarafından hoş karşılanmazken Mine Kılıç bile karakterine tatlı tatlı isyan etti.
Ben bile izlerken diyorum ki Mine bir git artık. <laughs> Aşkım bir git yani bir sal.
Bir sal bunları.
Evet.
Bahar'ın Timur'u.
Sana verilmeyen şansın, dinlenmeyen sözün intikamını çocuklarından alma.
Mehmet Yılmaz Ak'ın hayat verdiği Timur kibirli, ben merkezci, narsist, bir diğer deyişle Bahar dilindeki tümör.
Sen motor tepelerinde gezerken az kalsın ölüyordu kızın hanımefendi.
Ya saçma sapan konuşma Allah aşkına.
Ya ne saçma sapan konuşmaya sordun mu kızın nerede diye?
Sormadım. Sormadım. Kendine gelmesini bekliyorum herhalde Timur. Timur, Timur, Timur. Öf.
Bahar'ın sevilmediği evliliğinde Timur tarafından uğradığı psikolojik şiddet yaka silktirirken Timur hali, tavrı ve yaptıklarıyla sevmekle nefret etmek arasında gidip geldiğimiz bir hal aldı. Anlayacağınız sadece Bahar'ın değil, seyircinin de psikolojisini bozdu.
Bahar, Bahar, özür dilerim.
Sen yaptın Timur, sen yaptın Timur. Özür dileme! Özür dileme! Özür dileme! Benden bir daha özür dileme! Benden bir daha özür dileme!
Bahar.
Ne yaptın? Anneciğim!
Ne zaman ameliyata gireceksiniz?
Baba annemin tetkiklerine ne zaman başlanacak?
Biliyorum Uras, biliyorum. Benim de yaşım var, hastalıklarım var. Vermem gereken 1000 tane tahlil var. Önce bir cerrah arkadaşıma sorayım, bir fikir alayım. Önce her şeyden önce bir ellerinizi çekin boğazımdan. Karar vereyim, bir düşüneyim. Görmüyor musunuz babaannenizin halini? Önce o bir kendine gelsin.
İnci Tanelerinde Dilber'in kocası Zahir. Dansıyla milyonları ekranlara kitleyen Dilber, Azem'le yaşadığı aşkla yüzlerde tebessüm oluştursa da belalı kocası Zahir'in takıntılı sevdası, bir eş olan Zahir kötülükleriyle herkesi yıldırdı.
Bu mevzu seni alakadar etmez. Şimdi bak niyetin
Kızıl Goncalar'ın Naim Efendisi.
Evlenmeyeceksin. Bu kadın evlenemez.
Yine mi tehdit? Yine mi merkep gibi böğürme?
Beni adetten çıkarmayın Meryem. Yapacaklarımın hududunu izlersiniz Meryem.
Mert Turağan Kızıl Goncalar dizisinde hayat verdiği Naim Efendi. Meryem'in kocası, Zeynep'in babası. Kadına şiddet uygulayan, kızını okula göndermeyen, hoşgörüsüz katı bir karakterdi.
Baba, Allah aşkına annemin yanına götür beni ne olur.
O ananı şeytan alsın kızım. He.
Hiçbir zaman gerçek bir iş olmamış, liyakat istemeyen, geçici işlerde çalışmış, hep küçük hesapların peşinde, geçmişte işlediği günahlarıyla hesaplaşmaya çalışan bu adam, kötülükleriyle her defasında bu kadarına da pes dedirtmeyi başardı.
Ne biçim adamsın ya? Sen ne biçim babasın lan? Ben senin kızın kendini güvende hissetsin diye, mutlu olsun diye mahkeme mahkeme dolaşmayı göze alıyorum. Sen beni kızımla mı tehdit ediyorsun? Bir de Meryem'i.
He, ona da konuştum.
Yasak Elma'nın Şahikası.
Benim zehirim. İşte şimdi naneyi yedim.
Şüphesiz ki son yıllarda entrika deyince akla gelen tek dizi karakteri Yasak Elma'nın Şahikası. Nesrin Cavadzade'nin hayat verdiği Şahika ikinci karakteri diziye geldiğinden beri zaten karışık olan diziyi daha da karıştırmıştır. Şahika'yı diğer karakterlerden daha kötü yapan şey ise istisnasız herkesin kötülüğünü istemesiydi. Şahika ikinci insanların zaaflarından yararlanarak onları elinde oynatmış, çok sevdiği abisinin aşık olduğu karısından ayrılmasını sağlamıştır. Yine de bunlar Şahika'nın yaptığı en ufak kötülüklerden sayılabilirdi. Çünkü kendisi bir cinayet işleyip daha sonra adamın imzasını taklit ederek adamcağızın bütün malına konmuştur. Yalı Çapkını'nın Kazım Ağası.
Halis Ağa akşama geleceği senden özür dileyecek.
Ha, çok beklersin he. Çok beklersin çok. Hem geliciyse buraya geleceği, benim ayağıma geleceği, özür dileyeceği.
Diren Polatoğulları'nın muhteşem performansı ve şivesiyle hayat verdiği Kazım Ağa.
Halis Ağa'nın elini öp, kocana dön diyeyim. Bir daha da demeyeceğim bilesin.
Dönmeyeceğim. Seyran.
Kazım yapma, siniri geçince gider evine.
Neymiş? Damat el kaldırmış öyle mi?
Yalı Çapkını'nda 3 sezon boyunca kadınlara uyguladığı şiddet ve aşağılamayla her hafta ekran başında insanları çileden çıkardı.
Kimi alıyorsunuz lan? Lan siz kimsiniz lan?
Masumlar Apartmanı'nın Hasibesi.
Acele et. Yürü dedim sana. Gir şuradan içeri. Uğursuz. Utanmaz. Ahlaksızlık yapmaya gidiyorsun sen okula değil mi? Hayır anne. Yoldan çıktın. Yoldan çıktın demek ya. Yoldan çıktın. Ha? Allah'ın cezası. Babana anlatacağım her şeyi. Her şeyi anlatacağım. Okul mokul yok bundan sonra sana.
Bir apartmanın içine temizlik takıntılarıyla tıkılıp kalan kız kardeşlerin travmalarını izlediğimiz Masumlar Apartmanı adeta psikolojimizi zorladı.
1, 2, 3, 4.
Şimdi ne lüzum vardı durup dururken Safiye? Gülben daha geçen gün aldı bunların tozunu.
Olur mu baba? Allah göstermesin. Bak sen hep bunlara elini sürüyorsun. Bir şekilde elini unutup ağzına götürürsen, bir de mikrop kapar hasta olursan Allah göstermesin vallahi. Onunla mı uğraşacağız?
Sert bir anne rolündeki Hasibe ise çocuklarına yaşattıkları travmalarla sinir sistemimizin çökmesine neden oldu. Tüm bu olayların gerçek olduğunu bilerek izlemekse adeta tüyleri diken diken etti.
Sakin ol, bir dinle beni.
Anlatsana hadi. Evet sevdim. Şiirler yazdık birbirimize. Aşığım da o benim desene. Ahlaksız Safiye. Ahlaklıyım ben.
Onu mu dedim ben abla, lütfen.